Çok soğuk burası. Ay, ay. Of, yine yeni yere geldik. Burası nasıl bir yer? Of of, sonunda bir kara buldum. Uzun süredir denizdeyim. Şimdi umarım yakınlarda bir köy bulurum. Yoksa ah, sonunda Allah'ım bir
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
tane köy bulabildim. Of of, karnım acıktı. Şu eti yesem mi ki, çürük et kalmış. Bu da çürümüş ya. Allah'ım Allah'ım, envanterim de bomboş. Of of, dur bakalım şuradaki köylülerden. Bir dakika. Hmm, şuradan havuç alsam kızarlar mı ki acaba? Ee, bir dakika. Allah, bir dakika, şuradaki şeyi alıyorum. Tamam. Ee, şuradan bir tane buğday alabilir miyim?
Hayır alamazsın. Parasını ödersen tabii ki de alabilirsin.
Ee, şey, e, bende o kadar para yok ama e, isterseniz yarın olduğu zaman size çalışır öderim parası.
O zaman para yoksa buğday da yok. Git başka yere.
Ee, peki, peki. Ee, merhaba.
Enes şuna yardım etsek mi?
Hey, hey dostum, nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun bakalım söyle.
Ee, şey, ben, ben, ben yersiz yurtsuz bir köylüyüm. Fakir köylü de denilebilir. Yani köyümden kovuldum ve o gün bugündür hep yollardayım. Sonunda güzel bir köy buldum. Ama yer yok. Bana yardım eder misiniz?
İnan ki biz de şu arkamızdaki küçük evde kalıyoruz. İki tane yatağımız var. Aslında zengin. Sen kalabilirsin. Sen büyük evde kalıyorsun.
Ee, bana yardım eder misiniz zengin?
Hayır ödemem oğlum. Git ya. Öf, iğrenç kokuyorsun. Ne zaman duş aldın sen en son?
Ee, iki yıl önce.
O zaman yok, hayır alamam. Ben kokudan uyuyamam. Git başka kapıya. Hadi.
Peki, peki.
Bu arada özür dileriz yardım edemediğimiz için.
Önemli değil, önemli değil. Ben alışkınım. <laughs> Of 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 of. Şuradaki havucu da alamam ki. Hırsız değilim ki ben. Of of. Ah mantar. Ya ah, şu mantar ağaçlar ya burada. Ah ayağım takıldı, düştüm ya. Of, bu ne oluyor? Ah, bu ne ya? Buna takıldım. Ay, bu neymiş? Sandık, boş sandık mı? Evet ya. Şunu yerine koyayım da hiç uğraşmayalım. Sonra beni hırsız demesin. Ah, bir tane daha var burada. Aa, buradaki sandıkta ne var peki? Hop, yukarıya çıkalım. Bu da boştur ya. Bakalım şöyle. Ha? Ha? Bir tane taç bu. Bir dakika. Bir dakika. Giysem mi ki? Ama beni hırsız derler. Ama birisi buraya koymuş gitmiş yani. Uzun süredir de kimse almadığına göre. Bu sahipsiz. Bir dakika, bir giyeyim, ne olacak ki? Böyle. İnanmıyorum. Gerçek mi bu? Allah'ım. İşte bu. Allah'ım, bu taç sihirli miymiş? Hı? Envanterime bak. Elmas doldu. <laughs> Mükemmel oldu, mükemmel. Şuradaki, evet evet şuradaki bir köylünün evine girmeye çalışayım bakalım. Bana, bana nasıl tepki verecek? Merhaba.
Ha, İnanmıyorum kral köylümüz. Hoş geldiniz. Bak oğlum bak bak kral köylü.
İyi, ben bakamam oğlum. Çok utanıyorum kral köylü. İlk defa öyle gördüm. Allah'ım.
Tamam çocuklar, utanmanıza gerek yok.
<laughs> Şimdi bana zümrütlerinizi verin bakalım.
Alın efendim, istediğiniz kadar sizin olsun.
İyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Fakir köylü. Ha? Sen nasıl böyle? Allah'ım sen bir meleksin. Nasıl ya? Kral köylü oldum diye melek de mi geldi? Fakir köylü, sana son üç saatin kaldığını haberini vermeye geldim. üç saat sonra seni almaya geleceğim ve bu dünyadan artık gideceksin. Ne? Ne? Daha, daha istediğim hiçbir şey yapamadım Melek. Birazcık daha zaman veremez misin? Hayır, veremem. Of of, peki peki o halde. Hmm, bir dakika bir dakika. Bana bu köye geldiğim zaman bana kötülük yapan nerede o? Orada mavi giysili. Hah, işte buradasın. Şimdi bütün köylüler sesimi duyun. Şimdi şu zengini yakalayın bakalım.
Ha? Sen kimsin be?
Fakir kalk oğlum, kalk kalk, zengine ne yapıyorsun?
Ne yapıyorlarsa yapsınlar oğlum, bana ne ya?
Kardeşim acil acil.
Ne oldu ya? Ne oldu Enes? Ha? Ne oluyor be?
Bırakın beni. İğrenç kokuyor bu.
Ay, gerçekten iğrenç kokuyor. Ne yapıyorsunuz köylüler? Bırakın.
Eğer yaklaşmaya kalkarsan seni de onun için atarım. Sen bana iyilik yapmıştın değil mi?
Ha? Sen sen bu sabah bizim evimize gelen ve bizden yemek isteyen ya hatta bizle kalmak isteyen köylü değil misin? Ne oldu sana böyle?
<laughs> Artık değiştim. Artık ben böyleyim. Artık ben kral köylüyüm. Tacım sayesinde.
Ne? Aa, bu köylüler ne istesen yapıyorlar mı şimdi?
Evet, istediğimi yapıyorlar.
<laughs> Peki zengin... Ha? Bu köylü ne?
İlk başta geldiğimde buğday, buğday vermeyen, hatırlıyor musun o köylüyü?
Evet, beyaz giysisi vardı.
Artık o giysisiz de yok. Normal köylü gibi ölmesini istedim. Öldürttüm onu. Şimdi sıra zenginde.
Ha? Yok yok, buna izin veremem. En nihayetinde o benim arkadaşım. O yüzden onu öldürtmene izin veremem, değil mi Enes?
Aynen aynen, onun karşısında biz varız.
Peki arkadaşlarım size katılacak o halde.
Hı? Sizler giderek çoğalıyorsunuz. Zengin nasıl bir işe bulaştı oğlum? Bundan sonra kötülük yaparsan var ya.
Vallahi billahi yapmayacağım oğlum. İğrenç kokuyorum. Etrafımda kusmuk suyu. Altımda iğrenç.
Of ya sus bir, seni nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Ee, peki biz sana iyilik yapmıştık hani. Hatırladın mı?
Ah, evet, evet, evet. Evinize almak istemiştiniz ama yeriniz olmadığı için almamıştınız.
Ama almaya çalışmıştık.
Ha, evet. Tek, bir tek siz iyi davranmıştınız bana. Bir dakika, bir dakika. Son iki dakikam kalmış olabilir. Şimdi ben, ben bilincimi kaybettiğim zaman senden bir şey istiyorum. Bu tacı sen alacaksın, anladın mı?
Ha? Nasıl ya? Sen nasıl oluyor ya?
Fazla soru sormayı kes. Sanırım on saniyem kalmış olmalı. Sesler duyuyorum.
Ha? Oldu bu da be?
Kardeşim, ha? Ne oldu buna gerçekten?
Bilmiyorum ki. Ay ana, bu tacı sen almalısın demişti. Giyeyim mi?
Gel kardeşim, ne olacak ki acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bir dakika. Oo, <laughs> çok güzel gözüküyor. Bir dakika. Hey dostum, sen demirci oluyorsun sanırım. Bana en güçlü kılıcını verebilir misin?
Emredersiniz.
Bunlar ne böyle be? Oha, inanmıyorum. Bir dakika bir vurayım. Bir dakika kime vurayım? Şöyle şuradaki bir köyle bir vurayım. <gasps> Vay be, peki bu nasıl? <gasps> Bu da çok iyi. Tek attık, yanlışlıkla köylüyü öldürdük. Şimdi beni öldürmeye kalkmazlar çünkü Enes bu kral. Evet, şu an ben köylülerin kralı mıyım?
Evet kardeşim.
Şimdi zengini içeriye çıkarın bakalım. Zengini çıkarmak için güçlü kuvvetli bir köylü yok mu ya? Ben mi gireyim içeriye?
Oh, kral köylü beni istiyor. Hemen onun yanına gitmeliyim. Oh, işte burada. Geliyorum kral köylüm. Geliyorum. Bu güçsüz köylüler çıkaramaz ama ben, ben mağaramdan çıktım. Yıllardır sizin çağrınızı bekliyordum.
Ne? Sen gerçek misin?
Evet, evet kral köylüm. Şimdi çıkaracağım bunu. Gel bakalım buraya. Otur şuraya. Oh, oh, oğlum zengin, zengin olarak ilk defa böyle gözlerim böyle bir şey görüyor. Ne oluyor lan?
Bilmiyorum zengin, bilmiyorum.
Kardeşim bu gerçek mi? Oğlum gerçekse biz şimdi var ya bu köyün en güçlüsünü bulduk be.
Efendimiz ne isterse onu yapacağım.
Ee, şey ben zümrüt blokları istiyorum. Sınırsızca.
Ha, hemen yaptım. İşte burada. Alın bakalım. İstediğiniz kadar, istediğiniz kadar zümrüt bloğu. Kral köylüm, emredin şuradaki bütün köylüleri öldürün.
Ne? Nasıl yani? Şimdi emretsem olur mu?
Evet, emriniz yerine getireceğiniz
Dur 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 dur. Yanlış anladın beni.
yerimize getiriliyor kral köylüm. İşte yüksek atlama, atomik patlayış, atom bombası.